Şimdi düşünün ki kıyamet gününde insanoğlu hesaba çekildiği zaman hayatının bir genelinde hesaba çekilecek. Gençliğini nerede tüketti ondan hesaba çekilecek. Sonra işte malını nerede kazandı, nerede harcadı ondan hesaba çekilecek. İlmiyle ne amel etti ondan hesaba çekilecek. Ve bunlardan da öte nasıl hesaba çekilecek? İnsanın şu vücudu var ya, derilerine varana kadar, Fussilet suresinde öyle diyor. Şu derileri bile konuşacak insanın. Senin lehine değil, aleyhine. Allah muhafaza etsin. Yani şu dilin gün boyunca 24 saat boyunca ne kadar konuştu? Gözlerin 24 saat boyunca neye baktı? Şimdi düşünsene, kıyamet gününde Allah'ın huzurundasın. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in huzurundasın. Müminlerin yanındasın ve gözlerin ve dillerin ve kalbin her şeyin konuşuyor. Şimdi nasıl bir durum ortaya çıkacak? Bir bunu hayal et. Seni utandıran, mahcup eden bir durum ortaya çıkacaksa o zaman bugünden itibaren ne yap? Bu diline bir pranga çek, bir kilit vur. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh gibi dilinin altına taş koy. Şimdi sahabenin pek çok neyi vardı? Tedbiri vardı, önlemi vardı bu manada. Yani hangi azası onu sakata götürecekse dünyada onunla ilişkisini ne yapıyordu? En aza indirgiyordu. En aza indiriyordu. Kim ona engel? Yani hangi azası, hangi organı onu neye sürüklüyorsa ona göre bir tedbir alıyordu.